Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Granny Chapter iki oynayacağız. Esay'da oynayacağız ikisiyle beraber. Helikopterle kaçacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yüz abone, yüz like. Bir de arkadaşlar iki yüz tane görüntülenme gelirse güzel. Yeni videolar atarız. Eğer böyle bir şey olursa. Diğer videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz.
Evet. Ben oyuncu olarak neyse. Bu konulara girmeyeyim.
Şuralara bak, şuralara.
La oğlum o banyodadır kesin o parça ya. Sen dert ettiğin şeye bak. Bir şey çıktı mı yok. Dede gidelim. Şşş dede. De.
Elektroşok verdim.
Yani yüzde doksan. Aa, resim parçası. Bu da işimizi görür.
Bu şeyin kapısının önüne at.
Biliyorum. De. Böcük.
Banyoya gir, onun kapısını bir aç.
Böcük.
Şurada.
Dur bir dakika. Şeye özel bir piyano çalmamız lazım. Granny teyzemiz bir gelsin. İnşallah burada değildir. Ha, geldi.
O çekmeceye mi yok? Yok, bütün çekmecelere bak.
Dede buradaydı biliyor musun?
Buranın orada dede aşağı indi.
Dede yukarı çıktı da. Ha, dedemiz, dedemiz şarkı oynuyor diyecektim.
Tamam.
Nasip olmadı. Granny de burada. Yedik yedik boku yedik boku yedik. Boku yemedik daha. Dede inşallah gelmiyordur ya.
Banyoya bir bak la.
Aynen aynen.
Belki bir şey çıkar.
Burada şey çıkacak. Bu işimize yaramaz.
Buji.
Helikopterden hiçbir alakası yok. Biz üst kata çıkalım. Neyse burada tüm dolapları biz bir açalım.
Şurada bir oda var.
Burada var. Ha, ikinci resim parçası burada. Ha, kullanmak kaldı.
Aa, onu aldı aldı. Direkt zaten eline almıyor.
Ne?
Bunu bilmiyorum.
Altta bir yer var.
Hayda. Arkadaşlar şu askılara değerseniz ses çıkarıyor. Granny sizi öldürecek.
Gene dans ediyor.
Gitti mi Granny yukarıda mı? Ben kontrol edelim. Oradaysa. Aa, suyun sesi geldi orada. Orada. Hah, dede de gelecek. Hadi bismillah hayırlısı. Hayırlısı. Hayırlı. Hah, gir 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 gir.
Aha diğer parça da burada. Diğer parça nereydi?
Gir dede gir gir gir. Gir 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 gir. Allah belanı versin, oraya atacağım.
La oğlum hele bir girsin ondan sonra at.
Bak bak daha çok işimiz var. Hemen hızlı hızlı.
Diğer parça neredeydi lan?
Bayaktan şey yapmalıydık, şimdi hızlı hızlı yapalım.
Televizyonun odanın oradaydı. Masada duruyordu.
Bir şey koymamış mıydı? Ben koymamış. Hızlı hızlı hızlı.
Davut dede uyurken anahtar al da.
Ha, hallederiz.
Kendini öldürdüm ben burada. Elektroşokla.
Bu ne bu ne bu ne bant. Çok iyi çok iyi.
Heliko- helikopterle kaçmak için bir bant mı gerekiyor?
Hı, o yelpazeyi yapacağız ya. Çok iyi çok iyi çok iyi. Eyvah eyvah. Hadi Granny git bizden. Dedemiz her zamanki gibi dansını yapıyor.
Şimdi istesek dans etmez ha.
Bak şimdi dönüp gelecek bizi öldürecek. Biliyorum biliyorum oğlum, ben bunların huyunu biliyorum. Hepsinin huyunu biliyorum şu anda. Anam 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 anam. Tamam, ikisi de arkamda, ikisi de arkamda. Şurayı açtıydık ne biz?
Hayır.
Açtık.
Hayır.
Açmadık. Hadi bismillah.
Ha.
Ölürsek de ölecek. Ölmeyiz herhalde.
Ses çıkardım biliyor musun? Şu an buraya geliyorlar.
O sesi gelmiyor da.
Çık.
Şu an inadımız orada bekliyordur, ben biliyorum onu. Anasını ikisi de yukarıya gidiyor. Gel sen bari sen gel. Gel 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 gel. Seni bir atlatalım biz şurada. Ben yukarıya gideceğim, işim var burada. Da inadımıza şimdi önümüze çıkmazsa iyidir. Evet.
Şu anahtarı bak. Şu bandı şuraya bırak bırakalım. Oo, bu ne? Ne?
Dur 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 dur.
Aa, şeyi de bulduk. Yok la, bu kapının koluymuş. İşimize yaramıyor.
O hangi kapının kolu?
Oradan
Helikopterin mi?
İkisi de burada.
Helikopterin mi?
Buraya gidince nereye gidiyor acaba bu?
I see you.
Tek parçayı doğru yatalım. Ne kaldı? Arabanın şeyi. Biz bu kata iyice bakmadık. Dur bir dakika. Önce bir yerlere
Şurada welcome key var.
gidelim.
Bunu da kapının önünde aç. Diğeri de televizyon değil. Aha! Suyu kesebiliriz. Şöyle
Geliyor mu sesimiz?
I see you.
işte bunu
Araba.
Aha, waypoint key.
Hadi bir şey daha çıksın. Çık.
Dur dur, oradan atlama bence. Waypoint key. Öbür bir tane daha yer. Buradan genellikle dede inadına çıkıyor.
Allah şu kadar gideriz.
Diğer resim parçası da burada. Dedeyi öldürmek işimize yarıyor.
Ha, o ne? Kafan güzel değil mi? La bu dede nerede? Hı, gel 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 götümden bir tane sıkayım. Bayaktan sıkamadıydım le.
Hmm.
Az. <laughs>
<laughs> O ne biçim? Oha lan, o ne olmuştu öyle?
Mermileri uç. Boynumda anahtar var, onu alacağım mı?
Buralar da açık olabilir. Anahtar hemen al, kayboluyor. Davut kayboluyor.
Bir bakayım şunu. Babana ait.
Yani.
Şu kıran her yere yumurtluyor arkadaş, her yere.
Aha.
Şansımıza hiçbir şey çıkmıyor ya la buradan.
Odaya gitti.
Buradan her şey çıkıyor.
Et çıktı.
Levye.
Bunlar da bir işe yarar oğlum.
Gideyim ben şu kapıyı bir açayım.
Şimdi örümceğe şey yapabiliriz.
Ne?
Aha.
Ana, öteki parça da burada.
Lan ooo fıstık gibi tamam.
Neredeyse.
La Davut öbür taraftan niye gitmiyorsun sen ya?
İnat yaptım arkadaş, ben bunun bu koyduğu kapanları sıçacağım.
Aç şunu mu?
Burada da helikopterin anahtarı, hadi. Yok bot be. Oha kardeş, Granny teyzemizin
La oğlum daha uyanmamıştır onlar.
Hey, uyanmadılar.
Hemen parçaları al.
Neyse.
Kapının önünde parçalar var. Oğlum sen manyak mısın? Parçalar alsana.
İkinci parça devam ediyor.
Arkadaşlar ikinci parti devam edecek. Herkes görüşürüz. Lütfen ikinci parti izlemeyi unutmayın.